Merhabalar sevgili dostlarım, ailenizin kanalı Hoca Maçı Bitir'e hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe kariyerimizin ikinci sezonuna başlayacağız. Bu bölüm transfer odaklı bir bölüm olacak. Bakalım nasıl bir transfer stratejisi izleyeceğiz. beş saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hızlıca başlayalım. Önce şöyle gelecekler ve gideceklere bakalım. Daha doğrusu kimler gidecek önce onu göstereyim size.
Ne varsa satacağız.
Talisca'nın sözleşmesi bitiyor. Bu adam gidecek. on beş milyon euro cukka.
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çaka.
Sonracıma Kerem Aktürkoğlu'nu satabiliriz bir teklif gelmesi durumunda. Ne kadar iyi performans gösterse de yedi milyon euro alıyor. Vermem ben yedi milyon euroyu.
Öyle fiyat yok.
Efendime söyleyeyim, İrfan Can Kahveci gidecek. Nene kalacak. John Duran'ın kiralık sözleşmesi bitiyor zaten. Alvarez gidiyor kiralık sözleşmesi bittiği için. Semedo'ya teklif gelmesi durumunda satabiliriz çünkü otuz iki yaşında. Onun dışında bir de tabii şey var. Şöyle bakalım. Kiralık oyuncularımız nerede? Burada bir yerde. Ha. Kiralık oyuncular. Niye hepsini göremiyorum abi ben bunları? Cengiz Ünder'i satmalıyız. Bu Mimovic kimse, onu da satmalıyız. Amrabat'ı satmalıyız. Livakovic'i satmalıyız. Çağlar'ı satmalıyız. Diego Carlos'u satmalıyız. Yani bu adamlardan hem maaşlarından kurtulmamız lazım hem de alınabilecek maksimum bonservisi almamız lazım. Gelecek sezonun taktiğini kuracağım. Birazdan onu da göstereceğim size. Gelecek sezon yedi garanti olan oyuncuları böyle gösterebilirim. Kalede Ederson garanti, Tomiyasu bence garanti, Oosterwolde yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz diyorum.
Aşağı yukarı öyle bir şey olsa gerek.
Asensio, Savic, Kislyak, Nene garanti, Şipendi garanti, yanına oyuncu alacağız. Şimdi bir forvet, stoper ve garanti olarak sol bek. Archie Brown ne kadar iyi performans gösterse de ben bir sol bek aldım zaten bedavaya.
Bedava.
Onu gösteremedim size çünkü o menü, tekrar deneyeyim o menüyü. Yok abi, gelen giden görünmüyor. Gelecek oyuncuları göremiyoruz.
Yapacağınız işi ya.
Geldiklerinde göstereceğim. Eğer Nene'ye şöyle göstereyim izleyen kulüpleri. Araplardan böyle yüklü miktarda bir teklif gelirse satarım. Oosterwolde'yi izleyenler var. İyi para gelirse satarım. Bunları değerlendirebiliriz. Ama teklif gelmezse de oynatırım memnuniyetle. Kadromuz bu şekilde olacak. Taktik bu olacak. dört dört iki. Savic, Kislyak orta sahası bizi kesinlikle götürür. Gelecek sezon garanti olarak dört dört iki oynayacağım. İki tane sahte forvet. Neden iki sahte forvet?
Ben öyle uygun gördüm.
Çünkü orada sabit duran bir santrafor değil, birbirine pas veren, geriden gelenleri destekleyen, ileriye de güzel oynayabilen forvetler istiyorum. Bu şekilde daha golcü bir takım kimliğine bürünmek istiyorum. Takımın sahadaki dizilişi ise bu şekilde olacak. İki tane stoper, önlerinde oyun kurucu, kenarlarda bekler, önlerinde ise iç kanatlarla iç merkez orta saha ve forvetler olacak. Şimdi ben size yavaş yavaş gelişmeler oldukça tekrar göstereceğim.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Takipte kalın. Güzel şeyler gelecek. Güzel gelişmeler hepimizi heyecanlandıracak şeyler olacak umarım.
Ay çok heyecanlı.
Nene ile ilgili transfer iddiaları ciddileşiyor diyor. yirmi dokuz milyon euro. Nasıl yirmi dokuz milyon euro? Ben o paraya satmam. kırk beş elli milyon euro getirmeniz lazım ki
Yok
Vallahi
satayım. Yani ben bedavaya vermem öyle. yirmi dokuz lira.
Şaka mı bu abi?
Oosterwolde'yi de Fiorentina istiyormuş. on dört nokta yetmiş beş milyon euroya Alırsınız. on dört yetmiş. Kimsiniz lan siz? Yılın ödüllerine baktığımızda yılın kalecisi Ederson, yılın defansı Singo, yılın beki Eren, yılın orta sahası Kerem Aktürkoğlu, yılın kanat oyuncusu Barış Alper, yılın forveti ise Victor Osimhen olmuş. Kerem'le Ederson'u tebrik edelim. Bu arada Şipendi İtalya milli takımıyla ilk maçına çıktı. Aferin oğlum. Aferin oğlum, böyle devam et. Böyle devam et. Oo, bir de ilk golünü atmış.
Oğlum ağlattın lan beni.
Aslanım benim, bak bak bir de gol atmış. Adam ya bu çocuk, vallahi adam. Seviyorum bu keratayı. Ya Mark Guehi'nin sözleşmesi bitiyor dedim, hani alayım çocuğu oynatayım, beş altı milyon euroya kapatırız diye düşünüyorum da adam on iki ile on beş milyon euro arası istiyor ya. Bu ne oğlum? Araplar istiyor diye bak, vallahi şu Araplar yüzünden var ya. Ne diyor? Kulübün şeyini verelim oğlum sana ha?
Sikmeseler bari.
Bunlar seni ilgilendirmez. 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 Gel. Öf. Oo. Oo. Kulübü istiyor. Kulübü istiyor. on üç değil. on bir verelim. Gel. Abartma.
Ne kadar sivri bir kişiliğin var ya senin.
Abartma. Şu on beşi on üç yapalım. on beş milyonu da on üç milyon yapalım. on beş on üç olacak. on üç buçuk yapalım.
Ne kadar itici bir insansın sen ya.
on üç buçuk yapalım. Gel abicim. Al şu eli tut.
Al üç yüz elli var burada. Burada üç yüz elli var al. Al oğlum şunu.
Hocam Skriniar'a yok o kadar verilir mi? O kadar attın tuttun bilmem ne falan dedin. Geldin adama on üç milyon euro drink para veriyorsun.
Ya hocam sen ne ayaksın?
Diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama neden? Bir. Skriniar otuz bir yaşında.
otuz bir değil mi o?
Son sözleşmesi satarsak satarız. Bu adam yirmi beş yaşında. Ben bu adamı sezon sonu altmışa da satarım, yetmişe de satarım. Skriniar'ı satamam. O yüzden bu adama verilen parayla Skriniar'a verilen para aynı değil. Bir de bu adamı biz bedelsiz alacağız. Alabilirsek tabii. Araplar transfere girer.
One minute. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Hemen çözer o işi, ayrı mesele. Alabilirsek. Olayımız bu. Bir de oyuncunun bakın itibarı dünya çapında. Dünya çapında bir oyuncu getiriyoruz. O da ayrı bir mevzu. Yani itibarlı bir oyuncu olduğu için satışı da kolay. İngiltere milli takım oyuncusu.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Ve oyuncuları satmaya başlayabiliriz. Transfer dönemine yaklaştık. Önereceğim. Alın. Patron çıldırdı. Satıyorum.
Evet, çıldırdım.
Kadro. Nerede lan kadro? As takım. Talisca'nın bitiyor. Kerem Aktürkoğlu. İzleyeni var mı? Var. Oh, bayılırım. Piyasa yokla. Meraktan sor. Oo, Arap kulübü kırk altı milyon euro ver. İrfan Can gel buraya. Piyasa yokla. Meraktan sor. Neyse. Neyse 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 neyse. Archie Brown. Piyasa yokla. Meraktan sor. Oo, Altovon. Arap.
Akıyor bu akşam maşallah.
Arap gel buraya. Mert Müldür. Mert Müldür. Piyasa yokla. Meraktan yapma. Yapma. Nelson Semedo. Meraktan yapmayın. Alın. Alın. İyi oyuncu. İyi oyuncu. Skriniar. Yüksek maaş talebi. Gitmiyor. Nene. Nene. O Hasan Suyo'yu da izliyorlar. Aa, Madrid izliyor. Nene. Satıyorum. Satamıyorum. Oosterwolde var mı bir Arap parası? on sekiz. Arap yok. on sekiz buçuk. Veririz. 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 Gel. Güzel güzel para. Diğerlerini de satarız bir şekilde. Hiç hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Oosterwolde'ye teklifler geldi. Hemen şöyle kabul edelim. Hemen kabul.
Kabul. on sekiz buçuk. Archie Brown. Kabul. on beş buçuk. Kerem Aktürkoğlu. Kabul. Şimdi yöntemi tekrar göstereceğim. Bakın iyi izleyin. Şu an kabul ettik. İlerleyeceğiz bir gün. Sonra ne yapıyoruz? Bakın. Geldik. Transfer hareketliliği. Gidenlere geldik. Neydi mevzumuz? Araplara yapıyoruz. Yerlerine yapmıyoruz abi. Arap'ın teklifini reddediyoruz. Teklifi iptal ediyoruz daha doğrusu. İptal ettik mi? Şimdi oyuncular ağlayacak gelip. Bak Kerem geldi.
Gene mi geldin?
Beni sat diyor. Ulan seni zaten satacağım. Derdim o değil, bekle. Geleceğini görüşmek istiyor. Reddet. Ben görüşmek istemiyorum. Şöyle bir gün daha geçecek. Geldik Kerem'e yine. Temsilciden piyasa yoklamasını istiyorum. Bak elli sekiz milyon euro oldu. kırk altı milyon euro geldi elli sekiz milyon euroya. Allah bereket versin ya. Allah bereket versin. Archie Brown. Gel baba. Bak. Ne oldu? on dokuz buçuk oldu. on yedi idi. on dokuz buçuk.
Bilmediğim şey yok.
Olay bu. Bunu denemeye devam. Bunu yapmaya devam. Arapları söğüşleyeceğiz abi. Amacımız bu. Ve sezonun ilk transferi baba stoper Marc Guehi artık Fenerbahçe oyuncusu. Parayı bastık ve aldık. UEFA Avrupa Ligi'ni kazandıktan sonra Avrupa Kulüpler sıralamasında yirmi yedi basamak yükselerek yirminci olduk. Hedefimiz ilk ona girmek. Bekle bizi Avrupa.
Ananızı s**meye geliyorum.
Kerem Aktürkoğlu'nu aldığımız yeni teklif yetmiş iki milyon euro oldu.
Güzel para kanka.
Daha ne yapalım abi? Biz bu kulübe para getiriyoruz. Daha ne yapalım? yetmiş iki milyon euro vardı. Bizde de bir yetmiş dokuz seksen vardı. yetmiş seksen matematik hesabı birkaç tane. Kederdan denklemiyle falan bir şeyler.
on sekiz bölü pi kederdan denklemine göre iki x çarpı on yedi karekök otuz beş.
Bu arada Semedo'yu da on iki nokta yetmiş beşe Leeds United'a satacağız. Güzel bir satış olacak bizim için. Paralar akıyor beyler, yani paralar akıyor. Beyler yüz on üç milyon euro oldu. yüz on üç milyon euro kabul.
Verdim gitti.
Mimo, Mimovic Toulouse kulübüne yüz ver. Sen kimsin lan? Git bu takımdan.
Burayı terk et.
Oğlum niye gitmedin beş milyon euro? İstemiyorum ben senin takımda ya. Git. Kaldı başımıza ya. Oosterwolde on sekiz nokta yirmi beş milyon euroya Everton'a gidiyor. Yolun açık olsun kardeşim. Leeds United'a on iki nokta yetmiş beş milyon euroya da Semedo'yu gönderdik. Kerem Aktürkoğlu da yüz on üç milyon euroya El Ahli'nin yolunu tutuyor. Maşallah Gölcük Spor'a üç nokta üç milyon euro. Karacabey'e beş yüz bin euro. Erzincan Spor'a beş yüz. Galatasaray'a bir milyon. Herkese katkısı olan çok büyük bir transfer oldu. Çok güzel bir transfer oldu. Hadi yallah.
Yallah tazik.
Ve forvet için tek adayımız, nokta atışımız Evan Ferguson olacak. Bu çocuğu alalım abi. Şipendi ile beraber bu ikisi var ya, öyle bir akar ki. Şöyle bir şey vardı. Bu oyuncu yirmi dörtteki profili biraz daha kazmaydı. Sadece golcüydü. Bakın buradaki profil biraz pasörlük var. İlk kontrol güzel, teknik güzel, vizyon iyi, fizik çiçek gibi abi. Şimdi ben bir temsilciyle görüştüm. Adam dedi ki elli ile yetmiş milyon euro arasında biz bu işi çözeriz dedi. Ben şöyle yapacağım abi. otuz baştan verelim mi biz size? Sonra on iki aylık üç taksit halinde yirmi verelim. Bakalım ne diyecekler. kırk altı elli öf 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 paraya bak. otuz otuz verelim. otuz altı elli bir dedi. otuz altı kalsın. altmış altı toplam yetmiş milyon euroya al- alırım. Sonraki satıştan pay, bunu kaldır.
Tamam, tamam. Bu teklif iyi. Güzel. Evan Ferguson alıyoruz abi. Burada değil yani. yetmiş üç milyon euroyu vereceğiz. Yani Kerem'den gelen paranın otuz milyon eurosu falan bize kalacak. Geriye kalanı Evan Ferguson'u. Daha güzel değil mi? Mükemmel ya. Serbestten Antonino Gallo diye bir sol bek transfer ettim. Bu çocuğu alma sebebim şu. Öncelikle çok teknik bir oyuncu. Yani bizim ihtiyacımız olan şey oyunda teknik. Yani bir bek oyuncusuna göre teknik. Driplingi var, ilk kontrol var. Zihinsel özelliklerine baktığımızda iyi pozisyon alıyor. Kararlı, çalışkan, hızlı, vücut zindeliği iyi, dayanıklı bir oyuncu. Birçok yönden ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Bir de bakın bindirme yapıyor. Hızıyla rakibini ekart etmeye çalışıyor. Fazla bekletmeden orta aç. Aslında bu çocuk için uygun. Orta yapması on altı. Bundan faydalanabiliriz. Güzel bir nokta atışı transfer oldu bu. Efendime söyleyeyim. Mark Guehi'yi aldık. Bakın adamın değeri altmış altmış altı milyon euro. Babalar gibi stoper. Skriniar'ın yanında oynayacak. Evan Ferguson geldi. Babalar gibi santrafor.
Dünyada bir daha onun kadar iyi santrafor geleceğini düşünmüyorum.
Yani güzel bir kadro oluyoruz. Bunu daha da ilerleteceğiz. Bir tek şu İrfan Can Kahveci'yi satamıyorum abi. Yani yüksek maaş talebinden dolayı diyor oyuncuma teklif bulamıyorum. Temsilcisi bunu söylüyor. Aracı temsilci de bunu söylüyor. Yani kulüplere önerdim adamı. Bak ne diyor? Yüksek maaş talebi. Yani ne istiyorsun? Ne istiyorsun da vermiyorlar sana. Bu yüksek maaş talebi mevzusu çok saçma. Yani tabii gerçekte de var böyle bir şey de. Yani bir arayı buluruz ya bir şekilde. Yani siz yoklayın abi, bir gelin kapımıza. Biz belki arayı buluruz yani. Maaş biz de veririz. Yeter ki gönderelim İrfan Can'ı. Sol kanattan Nene'yi yedeklemek için Naci Ünüvar'a teklif yaptık. on altı milyon euroluk bir teklif gayet uygun. Böyle bir oyuncuya para verilir. Gayet güzel bir oyuncu. Teknik çok iyi, dribbling çok iyi, özel yetenek daha ne olsun. Hem de Türk oyuncu. Onu biz Türk yaparız. Sıkıntı yok. Hollandalı görünüyor ama Türk yaparız onu biz. Hiç dert değil. Şöyle görüşmelere başlayalım. Rotasyon oyuncusu değil, hamle oyuncusu. Aynen. Hamle oyuncusu olması güzel. Yıllık maaş artışı yok. Önerdim, kabul etti. Bu mesela rotasyon oyuncusu, hamle oyuncusu. Bunları iyi ayarlamak gerekiyor. Bakın bütün oyunculara işte ilk on bir oyuncusu, önemli oyuncu bilmem ne verirseniz adamlar mutlu olmaz. Hamle oyuncusu yaptım bu adamı. Ne, ne yapacağım şimdi? Adamı sonradan oyuna sokacağım ve mutlu olacak. Bu kadar bitti. Herkese ikna etmek için forma süresini vermemeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Oyuncu satmak için denemediğimiz yol kalmıyor. Amrabat'a aracı temsilciyle teklif bulabildik. on sekiz milyon euro kabul. Livakovic'e teklifler var. Kabul, kabul, red. Diogo Carlos'a da teklif var. Yine zar zor bulduk bu teklifi. Umarım gider yani. Bu çocuğu sağ bek için takip ediyordum. Bayağı iyi bir oyuncu aslında bu. Alabilirim. Bournemouth on beş milyon euro veriyor. Bu çocuğu almak güzel olur. Bunu alalım. Şöyle bir görüşelim. Oha! Oha ya. Ne bu maaşlar ya? Sen beş yüz bin euro alıyorsun kendi takımında ya. Abi her gelene yedi sekiz milyon euro veremem ben. Ya kendimi tutamadım. on beş milyon euroluk bir teklif yaptım çocuğa ve altı nokta elli milyon euro da maaş. Bu profil hak ediyor. Bu zihinsele şu fiziğe baksana abi. Daha ne olsun ya. Çağlar Söyüncü'yü üç nokta sekiz milyon euroya El Hazem'e satıyoruz. Gözlemcilerimizin getirdiği bir oyuncu. Yani Rapor çok iyi. Bu çocuğa bir transfer teklifi yapalım. on beş on beş verelim, alalım hemen bu çocuğu. Hatta hiç uğraşmayalım. Paramız var ya. Paramız var abi, hiç uğraşmayalım. yirmi beş on iki değil. Düz otuz milyon euro vereyim ver. Aynen. Forvet bölgesini yedeklemek için hem Türk hem de genç bir oyuncu olan Tuğra Turhan'la görüşme halindeyiz. Oyuncuya beş nokta beş milyon euro bonservis vereceğiz. Serbest kalma bedeli bu. İyi olacak bence bu çocuk. Size vizyonsuzluğun tanımını yapmak istedim. Resmini göstermek istedim. Bakın.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Omar El Hilali sağ bek oyuncusuydu. Transfer teklifi yapmıştık bildiğiniz gibi. Buraları geçiyorum. Bournemouth ile anlaştı. Tamam hadi bizim yerimize İngiltere'den bir takıma gitmek istedim. Tamam. Abi adam Bayern Münih'ten gelen teklifi de reddetmiş. Mala bakın, mal mal. Hadi bizi reddettin. Tamam anlarım. Hadi bizi reddettin. Bayern Münih'i de reddetmiş. Bu vizyonsuz bize gelmediği için kendimizi şanslı saymalıyız yani. Salak gerizekalı ya. Orta saha rotasyonu için beş milyon euroya Emirhan İlkhan'ı alıyoruz. Emirhan hem orta sahada oynuyor oluşu, hem sol kanatta oynuyor oluşu, hem önde hem de geride oynayabilme yeteneğiyle gerçekten hem çok yönlü hem de yedek olarak gayet iyi bir oyuncu. Türk olması da ekstra bir avantaj. Bununla beraber Livakovic de on dört milyon euroya gidiyor. Dostlar şöyle oyuncu tavsiyeleri bölümünde gezinirken ulan dedim hep Avrupa'dan mı oyuncu getirdiniz diye araştırırken şöyle bakınırken bakınırken şurada bu takımı gördüm. Abdurrahmane Konate diye bir oyuncu bulmuşlar. Bu, bu makine ya.
Bu neymiş ya böyle?
Öyle değil mi? Şu değer hemen teklif abi. Hemen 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 teklif. Ben bu çocuğu alacağım. Ne ne istiyorsunuz? Abi siz küçük takımsınız. Anları bir buçuk milyon euro veriyorum. Hatta iki milyon euro veriyorum. Hadi alın anasını satayım. Adamlara yüz bin euronun iki yüz bin euronun lafını yapmayacağım. Alın babalar gibi iki milyon euroyu veriyorum abi. Bu kadar kapitalist olmayacağım. Lan neneye gelen teklifi öylesine kabul etmiştim. Adam gitti ya. otuz üç milyon euroya gidiyor nene. Ana adam gidiyor. Neyse yenine, yenisini buluruz ya. Ve son olarak şöyle bir makine aldım. Bu çocuğu F M yirmi dörtte çok kez almak istedim de alamadım hiç. Yani başka kulüplere kaptırdım. Nasip bugüneymiş. Mükemmel bir profili var bu çocuğun. Mükemmel bir tekniği var bir kere. O istediğimiz şeyi verecek bize. Oyuncuyu ne kadar aldık? kırk bir milyon euro bonservis verdik çocuğa. yirmi nakit, yirmi taksit olmak üzere. Sol kanatta iç kanat oyuncusu olarak değerlendireceğiz onu. Umarım faydalı da olacak. Yanis Konstantelias Fenerbahçe'ye hoş geldin. Evet, çok hareketli geçen transfer dönemini bitirdik. İki tane kadro kurdum. İki tane güzel kadro kurdum bence. As kadromuz bu şekilde olacak. Kalede Ederson. Bu kariyer boyunca kalede hep Ederson olacak bence. Sağ bekte Tomiyasu, temiz adam, güven veriyor. Temiz oynuyor. Sağ stoper Skriniar her zaman bildiğimiz gibi. Sol stoperde Guehi var ki harbiden mükemmel bir stoper. Hem ayağı iyi, hem tekniği iyi, hem de zihinsel ve fiziksel olarak çok iyi. Sol bekte Gallo var. Onun tekniğinden ve hızından bayağı faydalanacağız. Çift haneli asist yapacağını düşünüyorum bu oyuncunun. Sağ kanatta Hasan Sio kaldırım var geçen sezon. Hem çok gol atmış hem de çok asist yapmıştı. Bu sezonda aynısını bekliyorum ondan. Orta saha ikilimizden Savic Geçen sezon devre arasında bedavaya almıştık. Güzel de performans sergilemişti uyum sağladıktan sonra. Bu sezonda ondan aynı performansı bekliyorum. Kislyak yine devre arası transferimizdi. O da bize alıştıktan sonra iyi oynamıştı. Daha ileriye gideceğini düşünüyorum. Sol kanatta yeni transferimiz Giannis Konstantelias var. Nene iyi oyuncuydu. Hızlıydı ama bu çocuğun tekniği falan Nene'nin çok üzerinde. Bize çok katkı vereceğinden hiçbir şüphem yok. Santrafor'a mükemmel bir transfer yaptık bence. Evan Ferguson müthiş topçu. Hem fizikli hem teknik. E, Şipendi ile beraber çok iyi iş yapacağına eminim ve takımımızın en önemli silahlarından biri Christian Şipendi. Profili gelişmeye devam ediyor. Çok iyi ilerliyor. Bunun yanında Dünya Kupası'na gitti İtalya'yla. Bu maçlarda da altı maçta üç gol attı, bir asist yaptı. Çok iyi performans gösterdi. Bu çocuğun önü çok açık, yani kesinlikle çok açık. Yedek kadromuzda kalede yine Ederson var. Sağ bekte Oğuz Aydın var. Sağ stoperde Ümitcan Geçim diye bir oyuncu var. Bu çocuk bizim altyapımızdan çıktı. Fiziği çok sıkıntılı ama bu çocuğun burada gelişmesi bizim için çok iyi olur. Yanında Emir Ortakaya var. Emir'in profili bence gayet güzel. Yani her şeyden biraz biraz var. İyi bir stoper. Sol bek yedeğimizde Levent Mercan var. Levent Mercan da işini yapacaktır. Sağ kanatta yedekte Yunus Azrak var. Yunus geçen sezon şans verdiğimizde fena olmayan işler yaptı. Bu sezonda ondan faydalanmaya ve onu geliştirmeye devam edeceğiz. Orta sahada Emirhan İlkan var. Emirhan bence güzel bir transfer oldu. Yanında İsmail Yüksek var. Sol kanatta Alvaro Montoro var. Bu çocuktan çok ümitliyim. Geleceği bence çok iyi olacak. Yine orada tekniğiyle fark yaratan bir oyuncu olacak. Santraforlarımızdan biri Tuğra, Turhan. Bu çocuktan yine ümitliyim. Tekniği iyi, yetenekli bir oyuncu. İş yapacak bence. Ve yanında ise Naci Ünüvar var. Naci Ünüvar da bize orada güzel katkı verecek. Yedek olmayı da sorun etmeyen bir oyuncu. Bizim için güzel bir transfer oldu. İki kadromuz da bu şekilde. En son olarak da size Abdurrahmane Konate'yi göstereceğim. Aslında Emirhan'dan daha önde bir oyuncu. Oynatabilirim onu. Belli olmaz. Profil çok iyi çünkü. Çok hoşuma gitti. Bayağı güzel bir profil. Şöyle transfer hareketliliğini, transfer geçmişini göstereyim size. dokuz oyuncu transfer ettik. on beş oyuncu sattık. Gelen oyuncular bu şekilde. Giden oyuncular bu şekilde. Yani Kerem'in satışı mükemmel oldu. Toplam yüz yetmiş milyon euro para harcarken iki yüz elli altı milyon euro para kazandık. Bayağı avantajlı bizim için. Şimdi bir de şeye gelelim. Ne kadar bütçemizin kaldığına bakalım. Transfer bütçemiz yüz doksan dokuz milyon euro. Maaş bütçemiz yüz altmış altı milyon euro ama biz yüz otuz dört milyon euro harcıyoruz. Geçen sezon yüz kırk dört harcıyorduk. Bu sezon yüz otuz dört. Bu da önemli bir fark. Yani maaşları on milyon euro aşağıya çektik. Bunun yanında bir de transfer bütçemiz işte seksen milyon euro civarındaydı. Şu an iki yüz milyon euro. yüz yirmi milyon euroluk da bir kar var orada. Hazırlık maçları yaptık. beş tane hazırlık maçı oynadık. İlk maç Sturm Graz ileydi. dört bir yendik. Maçın başında kırmızı kart görmemize rağmen. İkinci maçımız A E K Larnakas ile beş üç yendik. Üçüncü maç Inter ile bir bir berabere kaldık. Dördüncü maçta Kopenhag'ı üç bir yendik ve son olarak Barcelona maçını, hazırlık maçını üç iki kazandık. Güzel, verimli bir hazırlık süreci geçirdik. Bir hafta sonra da Lig başlıyor. Yarın yeni bölüm gelecek. Her gün yeni bölüm atacağım. Bölümün sürelerini kısaltacağım. Böyle her gün her gün ilerleyeceğiz. Evet, transfer dönemimiz bu şekildeydi. Bayağı hareketli geçti. Umarım sizler de takımın durumunu sevmişsinizdir. Şöyle hatta gelelim. Bence güzel bir takım oldu. Şu an bu taktiğe göre takım kurduk. Başarısız olursak bahanesi yok. En iyisini yapmaya çalışacağız her zaman. Umarım bunu da başarabiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sonsuz sevgiler sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve hoca maçı bitirle kalın. Görüşmek üzere dostlar.